Ben gittiğini üzülmedim ki hiçbir zaman Belki yoruldun, belki bıktın Belki de beni içinden çoktan tükettin Gitmek istedim ve gittin, hepsi bu İnan bunu çoktan kabullendim Beni artık sevmiyor olman mühim değil Duyguların değişmiş olabilir Başka biri aklını karıştırmış olabilir Hatta beni seviyorken bile bir Başkasına Aşık Olmuş Olabilir Kalbin Anlarım Bu Kahrolası Hayatta Seni Böyle Severken Beş Para Etmez Birine Değişmiş Olabilirsin Beni Senin Tercihindir Buna Da Eyvallah Benim Asıl Kabullenemediğim Bir Şeyini Biliyor Musun? Madem Böylesine Değişti Hislerim Madem Sende Kalmadım Tükendim Ne Diye Uzattın? Neden gözlerin içine baka baka... ...sana her geçen gün biraz daha aşık oluşum izledin? Sevgimi aldın. Hoşuna mı gitti? Gururumu duydun kendinle. Sen aslında tek kelime bile etmeye değmezsin. Ama söz geçiremiyorum ki kalbime. Ne halim varsa onu gör demek isterdim sana. Ama beddua etmek bile... ...dua gibi gelir senin gibilere. Değilmezsen... Yaşığı bırakıp da gittin Anlamadım sanırım sözüm ona